Evet arkadaşlar, Fizir videoya hoş geldiniz, sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diye umuyorum. Bugün başta da gördüğünüz gibi sizlerle beraber en sevdiğiniz serilerden birisi olan en zengin oyuncu ekipmanlarını yapacağız. Ve ayrıyetten bu videoda Emrecan var, Gereksiz Oda ve bir tane ünlü bir TikTok arkadaşımız var, TikTokçu arkadaşımız. Zaten videoda göreceksiniz, onların ekipmanlarını da gösterdik. Umarım keyif alırsınız diyorum. Uzun da video atamıyorum ama sizlere şunu söyleyeceğim. Ramazan boyunca sizi var ya video boğacağım oğlum. Bak söylüyorum size, söylüyorum arkadaşlar. Kaçacaksınız benden. Bir şey demeyeceğim, orucum bu arada, ben de oruç tutuyorum. Oruçtan herkesin de şimdiden inşallah orucu kabul olur diye umuyorum. Oruç tutanlar sadece video like atsın. Bakalım kaç kişi oruç tutuyor tutmuyor görmüş oluruz. Yani like'ımı atıyorum şimdi. Sadece tutanlar. Tutmuyorsanız bak kandırmayın. Kimseyi kandırmayın diyorum. Ayrıca eğer beni seviyorsanız, destek olmak isterseniz W Soldier yazarak bana çok büyük bir destek olabilirsiniz. Ben çok teşekkür ederim olan olmayan herkese. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet gençler, şimdi ilk arkadaşımız Ekavo. Ekavo'yu zaten birçok kişi tanıyordur diye düşünüyorum. Şimdi Ekavo bize ekipmanları da gösterecek ama önce ismini bir öğrenelim. <laughs> İsmi nedir Ekavo'cum?
Öncelikle merhabalar, ben Alper. 16 yaşındayım. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Ekavo yavaş yavaş hemen şöyle ekipmanlarına başla bize.
Hey!
Şimdi gençler, Ekavo'nun sistemi uzakta baya güzel gözüküyor. Yalan yok, hani baya nanotruşka dobutre gözüküyor. Şimdi Ekavo, önce benim dikkatimi çeken iki tane sağda solda ampul var. Onlar ne işe yarıyor dostum? Onları bana bir söyler misin?
Abi bunlar softbox da şeyi yok etrafında o.
<laughs> Yani.
Böyle tutuyorum.
Tamam, şimdi önce klavyem vardı. Orada çok güzel bir klavye gördüm. O nedir? Onu bize özet geçer misin? Tamam, Anne Pro 2. Bu klavye baya güzel bu arada. Kaça aldın bunu?
Ben zamanında bunu kargo ile birlikte falan 600 liraya almıştım. Şu an bayağı artmış fiyatı.
Oo, zenginiz hesabı, sıkıntı yok hesabı, Ekavo. Tamam, mouse'un ne peki? Mouse'unu tanıt bizlere.
SteelSeries Rival 3 abi bu da.
Bu da gene çok kullanılan bir tane mouse biliyorsunuz gençler. Bayağı zaten seviliyor. Mousepad'in de orada güzel bir mousepad gördüm. SteelSeries miydi sanki o da?
Bu normalde Razer'mış abi.
<laughs> Razer'mış abi, sonra da çakma olmuş yani.
Sonradan <laughs> logosu falan gidince artık
Tamam, şimdi bir de hemen solda kulaklığım vardı reis.
Power Warlord sanırım, modelini tam olarak bilmiyorum ama
Bu arada bu kulaklığı bayağı kişi kullanıyor gençler. Niye? Oğlum bir tane daha kulaklığım var. <laughs> Ekavo zengin abi.
JBL öyle.
Monitörün ne peki dostum?
Bunu arkadaşımdan aldım, monitörü bilmiyorum. Burada bir tane 60 Hz bilmiyorum onu da ViewSonic'in.
Tamam, bu ne? Aha. Kasan ne bu arada? Aa, kasayı unuttuk lan.
Abi kasamın ışıkları bozuldu benim.
İçi karanlık olmuş arkadaşlar. İçinde resmen bir karanlık var.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet, 10 üzerinden benim bir 7.5'um var. 2.
Ben orada neden ıslak mendil var onu sormak istiyorum.
Kanka çünkü genç adam, orayı karıştırma. Boş ver adam.
Bak
Tamam neyse Ekao'cum, teşekkür ediyoruz. İkinci kişiye geçebiliriz. Şimdi gençler, sıradaki arkadaşımız Sinex. Sinex şimdi reis, önce ismin ne? İsmini öğrenebilir miyiz?
Abi benim ismim Göktuğ.
Tamam, şimdi bize sistemini yavaş yavaş gösterirsen sevinirim Göktuğ'cum. Şöyle yavaştan.
Ben normalde PlayStation oyuncusuyum ama şimdi bilgisayardan oynuyorum.
Aynen.
Ben MacBook'tan oynuyorum.
Okey.
MacBook Air M1 chip yeni çıkan.
Hiç anlamıyorum çünkü hiç hayatımda MacBook'la alakalı bir şey olmadı.
Ne kadar kanka parası?
Ben 10 bin lira gibi fiyatı var.
Kardeşim benim.
Maşallah.
10 bin lira.
Hayatında hiç MacBook'un oldu mu Emrecan?
Hayatımda şu an iPhone X kullanıyorum. 11'im bile olmadı.
Burada bir mouse var. Bu Microsoft'un normal mouse'u.
Oğlum kulaklığında mı şey senin kablosuz? Kulaklığın da var orada.
Kulaklığım bu şu anlık kullandığım Sony'nin VHC 510 modeli.
Fortnite'ı gençler bu arada şöyle bir şey vardı biliyorsunuz. Apple'lar sadece Apple'larla oynayabiliyordu çünkü yasak gelmişti. Aga be harbi eski sezonda oynuyor 3. sezonda. <laughs> Söylemek istediğim bir şey var mı?
Double Soldier.
Adamsın. Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak diyorum. <laughs> Evet yeni bir uyanmış Emre Can'ın karşınızda arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Kamera nasıl çevriliyor?
Telefon kullan.
Arkadaşlar burada 5
Oğlum o ne? <laughs> Yırtmış hesabı bu ne oğlum?
yıllık bir tane şeyimiz var. Burada bir tane klavyemiz var.
Oha! Kanka ışıklı mı?
Arkasını bilmiyorum.
Bayağı ışıklı ışıklı bu arada. Emrecan ne markası bunun?
Kardeşim Razer galiba Ornata.
Kanka.
Kardeşim burada PlayStation var.
Vay, PlayStation artı Elgato.
Şu kart. Ondan sonra burada eski kız arkadaşımın aldığı hoparlör var.
<laughs> Detay önemli hesabında.
Burada kulaklık var.
Kameraya oğlum o kamera kaç para?
Kanka bu kamera 40 milyar ama kullanmıyorum. Tripodu yok. Burada mouse var.
O ne lan, markası gözükmüyor kanka onun.
Kanka SteelSeries'le Omen'un ortak işbirliği.
He, ortaya karışık hesabı. Monitör ne?
James koy.
240 Hz.
Kanka o kadar zengin değil. 144 ters. Burada diğer monitör o kadar.
Kasan ne kasan? Kasayı göstermiyorsun.
Kasayı bilmiyorum ki oğlum.
Hey, bilmiyor mu özelliklerini?
Vallahi bilmiyorum.
Oha şey çok iyi lan. Göster bakayım sol tarafını, ışıklı var ya orada. Hey, içi bayağı iyiymiş bu arada. Bence senin güzel bir sistemin vardır. Bence 2000 değil de 1080 falan vardır sende çok rahat. Yani güzel bir sistem var kanka. Yalan yok. Harbi böyle ışıklı mışıklı. Onun üzerinden ben 9 veriyorum Emrecan. Bir puanı nereden kırdın dersen kasanın özelliklerini bilmiyorum. Gençler yorum şey yaparsınız, söylersiniz yoruma. Bu kadar.
Ben buradan herkesi öpüyorum.
Biz de öpüyoruz seni. Allah'a emanet. Evet şimdi gençler sıradaki arkadaşımıza geçtik. Sıradaki arkadaşımızdaki biraz garip V-Rock diye <laughs> geçiyor ama ismini öğrenmedik de.
Vayrock abi Vayrock.
V-Rock mu? Pardon özür dilerim reis. Önce ismini öğrenebilir miyiz dostum? İsmi nedir?
Vayrock gerçek adında Aras.
Ayda Aras Bulut İynemli diyorsun. Oyunculuk diyorsun. Bu arada sistemin çok güzel gözüküyor uzaktan. Klavyen ne? Bize özelliklerinden bahseder misin?
Abi Apex Pro TKL var burada.
Oho maşallah diyorum. Çok güzel klavye. Dünyanın bir numaralı klavyesi.
Burada Logitech <laughs> söylemiyorum. G Pro Wireless var abi.
Logitech G Pro Wireless var ve senden bir şey rica edeceğim Aras'cığım. Bu klavye ile mouse'un fiyatlarını söyler misin?
Abi bu 2000 ve 2000, 2200 lira arası.
Bu Türkiye'de yok. Öyle söyleyeyim. Türkiye'de satılmıyor gençler. Bu yurt dışından getiriyorsunuz bunu.
Abi bu mouse 1200 liraydı galiba, evet.
Cloud Wireless'ın var galiba. Neydi onun adı? Flight mıydı?
Cloud Flight var abi.
Aynen. Bu da inanılmaz bir kulaklık.
100 liraya da 1500 lira öyle bir şey. Türüm Asus TUF Gaming 165 Hz abi.
Oho, maşallah.
Nefret ediyorum zaten, RTX 3070 alacağım yakında.
Ne var içinde peki şu an? Bir de orada kedim var galiba. Köpeğim mi o?
1660 Süper var da götürüyor beni ya.
Oğlum yanında bir tane daha bilgisayar var.
Ha abi o da abimin ya.
Şey.
<laughs> Oğlum oha.
Göstereyim gene de şöyle abi.
Aynen güzel, hani sistemi çok iyi. Oğlum çok iyi değil mi lan gençler? Abili kardeşi can ya da böyle. Şimdi Aras'cığım önce hemen şöyle bir kendini göster bizlere. Bir de kendini seni görelim. Aras bu arada bir tane Fortnite oyuncusuna benziyor gençler. Çıkaramadım. Sistemin aşırı iyi.
Görüşürüz abi.
10 üzerinden 9.5'e çaktım sana, haberin olsun. Hoşça kal diyorum, videoda izlersin kendini. Hadi bakalım sıradaki arkadaşa geçelim. Evet gençler, sıradaki arkadaşımız benim arkadaşım. Kendisi TikTokçu. Şu an TikTok videoları çekiyor. Bayağı ünlü bir TikTok şeyi var. Alihancım ve hani şöyle güzel bir sistemi olduğunu iddia ediyor. Es.
İyi bir sistem olduğunu iddia etmedim. Seninki kadar iyi değildir tabii ki ama yani <chuckles> 240 Hz bir monitörüm var.
<laughs> Es yalan olur. İyi dedin.
Asus'un bir monitörü.
Monitörlerimiz aynı bu arada Alihan. Aynen.
Harbi mi?
Aynen monitörlerimiz aynı kanka.
Burada küçük 4'e 3 bir 75 Hz Philips'in bir monitörü var. Genelde chat veya farklı bir Asus Claymore.
Klavyen nedir? Okey.
Claymore 2 bir mouse'um var. Ay şeyim var, klavyem var.
Okey. Klavyen var aynen.
Mousepad'im Asus. Aynı şekilde mouse'um da Gladius 2 mouse'un.
Asus şeyi sesi çektik hesabı diyorsun he? Bam gibi hesabı.
Tabii ki canım. Tabii biz
Bu arada Asus sponsor olduğu için Alihan'ın hani oradan aynen Asus'a da buradan selamlar olsun.
buradan da Asus'a selamlar. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Kasan nasıl bir şey kanka? Kasanda neler var? Oy, ışıklı mışıklı hesabı.
Aynen. Kasam da yine aynı şekilde Asus. Kasamda 2080 Ti var.
Hes.
Ryzen 7 2700X var. Aynı zamanda 3200 MHz'lik 16 GB'lık RAM'lerim var. Ve hepsi şimdi 25'e alırsın herhalde.
Kasanın fiyatı ne kadar kanka, toplam fiyatı? Değil mi? Bir 30'a yolu vardır onun <laughs> aynen.
Aynen. Kulaklığım Roccat Kaan Aimo diye bir kulaklık. Türkiye'de ne yazık ki satılmıyor. Ses kalitesinin zaten farkındasınız.
Aynen, bu arada bir şey değil mi? Mikrofonu baya güzel. Bir de koltuğun var kankam.
Aynen.
Koltuğun nasıl bir şey?
Evet, Fatih abime buradan selamlar. Fatih abi.
Maşallah. Ah Alihan. Teşekkür ederim geldiğin için.
<chuckles> Kıskandığından kırdın değil mi?
<laughs> Aynen, kıskandığından kırdım.
<chuckles>
Bir sürü sponsoru var. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak diyorum. Hoşça kal diyorum.
Tüm herkese selamlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet gençler, sıradaki arkadaşımız Auracı. Şimdi Auracı ismini öğrenebilir miyim dostum önce?
İsmim Taha.
Taha. Çok tatlı bir yüzü var Taha'nın, gördüğünüz gibi gençler. Oğlum o yanaklar ne lan? Şimdi Taha, önce şöyle yavaştan bir klavyede başlayalım.
Everest'in bir tane klavyesi da.
Okey, ışıklı mı peki? Işıklı git değil mi? Aynen, bayağı güzel ışıkları var sanki.
Tabii ışıklı. Ama yanıp sönmüyor.
Mekanik mi peki?
Sadece normal ışık.
He, okey.
Mouse'um SteelSeries Rival 3.
Aynen. Okey, gayet güzel gözüküyor.
Böyle abi.
Tamam, gayet güzel. Monitörü nasıl bir şey peki? Monitörü.
Abi monitörüm Philips'in 60 Hz monitörü.
Okey, o da idare eder. Fena değil hani.
Abi internet güçlendirici bir tane.
Bu ne? Bir şey değil mi? Ben bu arada ilk defa böyle bir şey görüyorum. Biraz cahil olabilirim gençler. Kasana bir bakalım. Ta nasıl bir kasan var? Hemen ona bir bakmak istiyorum.
Böyle bir şey abi. Sen.
İçindekileri biliyor musun? Özelliklerini biliyor musun kasanın?
Abi GeForce GTX 1650 var.
Okey, çok güzel, gayet güzel.
Bir tane.
İşlemcin nedir?
Şöyle. Abi işlemciyi <laughs> bilmiyorum.
Ağacım, senin sistemine 10 üzerinden 7 puan veriyorum. Geldiğin için teşekkür ederim. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Var var abi. USE CODE W
Adamsın sen ya. Taha'nın yanaklarını sıkarım diyenler yorumlar artı bir yazsın. Teşekkür ederim Taha'cığım geldiğin için ve videonun sonunda sen varsın. Videoyu kapat bakalım hadi.
Güzel bir video bence. Herkes ekipmanlarını gösterdi ve USE CODE W Server görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın.